Yalayan sular gibi siz de yavaşlasanız, bilmediğim yeni bir masala başlasanız, çekilse kulağımdan hatıraların dili. Ey eski günler, artık bana yaklaşmayınız. Ey hayaller, vurmayın kalbimin sert taşına. Bütün bir hayat bile değmez bir gözyaşına. Ruhumun dalgaları, köpürüp taşmayınız. Biliyorum, kolay değil yaşamak, gönül verip türkü söylemek yar üstüne. Yıldız ışığında dolaşıp geceleri, gündüzleri gün ışığında ısınmak. Şöyle bir fırsat bulup yarım gün, yan gelebilmek Çamlıca tepesine. Bin türlü mavi akar boğazdan. Her şeyi unutabilmek maviler içinde. Bazen kader, gelen bora halinde zorludur. Dağlar nasıl bakarsa siyah ufka öyle bak. Bazen de cevreden nice bir Adem oğludur. Görmek değil, düşünmeye bigane kal, bırak. Izdırabın sonu yok sanma bu alemde, geçer. Ömrü fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer. Gam karar eyleyemez, hande-i hürrem de geçer. Devri şadi de geçer, gussa-i matem de geçer. Gece gündüz yok olur, anı dem, Adem de geçer.